Çıra gibi yanıyorum, deli gibi seviyorum, senin için ölüyorum, senin için sevgilim. Çıra gibi yanıyorum, deli gibi seviyorum, senin için ölüyorum, senin için sevgilim. Yüz vermez oldun bu aralar bana. Hı? Hiç uğramıyorsun. Ne oldu? Bir derdin mi var? Anlat. Sen bu akşam gel bana. Gel de keyfin biraz yerine gelsin ha?
Hayır.
Ama sürekli hayır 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 oluyor mu öyle? Gel işte bu akşam.
Sana hayır dediysem...
Ne oluyor ya? Ruh hastası herif! Delisin sen, manyak! Bırak be! Kalk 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 gidelim. Ruh hastası! Bırak be sen de, bırak! Bırak be!
Küçük bir kaza, tamam bir şey yok. Kaza. Devam edin çalmaya.
Baba. Çok sarhoşsun. Nereye gidiyorsun?
Adamın arabasını da kaçırmış gibi olduk ama neyse ki kazasız belasız bıraktık.
İyi yapmışsın Seyit.
Buyurun, buradan.
Fazla bir şey yok. Kusura bakmayın. Bekar evi. Ben de yatmadan yatmaya geliyorum buraya.
Estağfurullah Erdal. Sağ ol.
Siz yorgunsunuzdur. Ben size kalacağınız odayı göstereyim. Buyurun. Şurada. Ben bir de içeriden yer yatağı getireceğim. Şunu kaldırır buraya koyarız.
Yok, hiç zahmet etmeyin. Biz Rüveyda ile şuraya sığışırız.
Öyle diyorsanız. Sen de içeride salonda kanepede yatarsın Seyit.
Eyvallah Erdal, sağ ol.
İyi istirahatler.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Burada çok kalmayacağız. Hemen iş bulacağım, para kazanacağım, kendi evimizi tutacağız. Merak etmeyin.
Sonra? Orada da bulacaklar bizi. Sonra oradan da kaçacağız. Tabii bu defa kurtulabilirsek.
Rüveyda yeter ama. Her şey düzelecek. Ne diyorum sana, çalışacağım. Kendi düzenimizi kuracağız. Güven bana.
Ben gidince her şey düzelecek.
Sen de başlama Zühre. Nereye gideceksin?
Gönder Ürgüp'e. Kocasına dönsün.
Rüveyda.
Fikret Karakaya burada. İstanbul'da.
Bu nereden çıktı şimdi? Sen neden böyle bir şey söyledin?
Kocasına dönecek işte.
Kes sesini. Fikret İstanbul'daysa ne olmuş? Söyle.
Yok bir şey. Beni polise şikayet edip etmediğini merak ettim de demek ki etmemiş.
Bu neyi değiştirir?
Hiçbir şey.
Zühre bak.
Abi benim midem çok bulanıyor. Beni tuvalete götürür müsün?
Çabuk kızım çabuk. Geç geç.
Mahalle eve geldiğimde olanları öğrenince çok endişelendim. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol Erdal. Tüm yardımların içinde.
Ya ne yapacaktım? Oradan bırakacaktım sizi. İyi kötü kaldığım bir yer var işte. Siz bir yer bulana kadar hep beraber idare ederiz.
Eyvallah. Ya konuşamadık. Senin acın çok büyük. Başın sağ olsun tekrardan.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun Erdal Bey.
Sağ olun efendim.
Başın sağ olsun Erdal abi.
Ne yaptınız? Cenazeyi verdiniz mi toprağa?
Verdik. Dün.
Nur içinde yatsın. Meryem abla. İyiyiz, iyiyiz. Şimdi Erdal'ın evine geldik. Sağ olasın. Olur. Yarın gelirim mahalleye. Uğrarım yanına. Alırım. Sağ ol. İyi akşamlar. Meryem ablanın hepinize selam var. Çok geçmiş olsun diyor.
Allah razı olsun. Seyit, sen niye gidiyorsun mahalleye?
Yani size yetişeyim derken motoru devirdim. Onu yaptıracakmış. Yarın gel al diyor. Acayip bir şey bu kadın.
Bir şey yok değil mi?
Yok yok, iyiyim.